neler varmış orada El ele tutuştur mu onla Cevabını ver sallanma Doğru mu yoksa palavra Kelimeler anlatmıyorsa Gözlerin içi söyler bana Kimleydin o gün aslında Telefonu açmadın da Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana Bir şey söyle Durma öyle Sakladın mı benden İhanettin neden Bir şey söyle bakma öyle Bu kadar olmaz gözün doysun Sebebi ne olursa olsun Yapılmayacak şeyler var Tehlikeli bir o kadar Bildiğim yalnız duyduğum kadar Bir de sen acaba neler var Aklımda bin türlü soru Bulamadın bir sonunu Aldattın mı beni Bunu yaptın mı bana Bir şey söyle Durma öyle yaptın mı benden ihanetsin neden Bir şey söyle Bakma öyle Alo Alo abi, abi. İyi ya, sen nasılsın Hiç ee, şey diyeceğim ya ee, Hiç Evet abi ee, Seninki var ya abi Eee ee? Seninkini abi bizim burada görmüşler ee, ve şey yanımda da e, o varmış abi arkadaşlar. Benimkini kim varmış yanımda ya? işte o var yani bir tane şey vardı ya senin. Hani evet. Çocuk. Hiç anlamadım şu an. E, seninki var ya seninki. Evet. Ha al. ya. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Saklattın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana bir şey söyle durma öyle sakladın mı benden? İhan